Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. İlk olarak Lou ile başlayacağız. Lou gerçekten güçlü, böyle yavaşlatma etkili falan. Çok güzel bir karakter. Seviyorum yani. Ama harita biraz dar. Harita birazcık ucundan çok azıcık dar. Ama sıkıntı tır ne diyoruz? Sıkıntı yok diyoruz. Çözeriz. Ulan onları nasıl yemedi be? Sen de öldün kankam, üzülüyorsun ama. Oha! iki bin üç yüz mü vurdu o? O ne oğlum? Aa, Rosa var. Gel. Ultiyi yanlışlıkla attım ya. Ölmedi <laughs> diye düşündüm. Ultiyi yanlışlıkla attım. Neyse şunları toplayalım, hazır kimse yok. Tam ortalarına atabilir miyim? Tamam. Ben kutuları alırken orada da iki kişi kaldılar. Oo, altı enerjili bir Brock var ama on iki enerjili bir de Lou var yani. Hop. Hoppa. Hop. Bu kadar. Bu kadar basit işte. Güzel. Güzel galibiyet. Hesaplaşmada da bayağı görevimiz varmış. Güzel. Biraz Lou'yla devam edeceğim çünkü Lou ile oynamayı gerçekten seviyorum. Eğlenceli bir karakter. Bir de çok tatlı bir karakter. İnanılmaz bir tipe falan baksanıza. Nerede? Baksana tipe. Tatlılığa bak ya. Ulan. O üç tane bana mı verdin? Ne kadar iyisin oyuncum. Sağ ol. Tamam, onu bir yemlemek için kullanım, kullanabilirim onu. O kalsın o yüzden. Tamam, senin attığın bana gelmez kral. Ama ben, ben seni şimdi öldürürüm yani. Sen onu öyle hızlıca alayım gideyim. Yok öyle. Öyle yok. Savaşacaksın benimle. Benimle savaşacaksın. Şunları da alacağım. Biraz canımı toparlayacağım burada. Aa. Güzel vurduk ona. Oo, Spike güzel vurdu. Spike olduğunu anlamamıştım biliyor musunuz? Menzili bana göre daha fazla. Ama sıkıntı yok. Tamam, ortaya ben aldım. Güzel oldu. Kral selamünaleyküm. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok şimdi. Abi hepsini yedi diye artistik yapacaktım tam. Ben de hepsini yedim anasını satayım. Bu kadar basitti yani kral. Sen beni niye darlamaya çalışıyorsun? Kardeş sen bana kafayı taktın herhalde. Oo, güzel vurdu. İki tane güzel patlattık ona. Biraz ürktü.
Tamam. Şöyle bir. Ulan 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 ulan. Sıra Byron'da. Bilimci dedem hepsinin içinden geçecek bugün. İnanıyorum kendisine. Kendisine inanıyorum. Attım mı tüm şeylerini? Güzel. Şunu bir ye. Sağ ol. Öldün kankam artık hadi. Öl artık yani. Vakti geldi artık. Orada bir tehlike aldım. Farkındayım. Risk aldım. Byron'ların önüne kadar gitmem gerekiyordu ama çok önemli değil. Etrafta kimse yok. Gariptir ki. Tamam, onu aldık. Şöyle bir yokluyorum. Üzücü oldu be. Üzücü oldu. Orada ultimi atabilseydim hem adamı canını alacaktım hem kendim iyileşecektim ama atamadım ultiyi. A F K mısın Genco? Evet A F K. Öldürürüm, acımam kral, kusura bakma yani. Fena vurdu bana be. Güzel vurdu yani. Gerek var mı? Yok yok, şu an gerek yok. Bu bana sardı bu arada. Bu bana sardı şu an ama sıkıntı yok şu an. Hiç tahmin ettiği yerde değilim. Şunu alıp kaçacağım ben hemen. Oo, kaçamadım. Onu nasıl yemedin ya? Öldü. Öl bakayım. Nasıl ölüyorsun? Güzel aldık o ikisini orada. Onu da koşu yoluna atsaydım ölmüştü. Güzel attım. Onu da yeseydi. Aa, yedi galiba. Kral team olak mı? <laughs> Ya ultiyi boşa attık biraz ama neyse, sağlık olsun. Bana gelme lan. Şurada biri daha var. Vurma bana dayımın oğlu be. Lan vurma. Vuracaksın mı? Vurmadı adam be. Kafama bir tane kütletirse şaşırmam ama. Dayımın oğlu, döv onu. Döv onu.
İşte. <laughs> Adam saldı ama <laughs> bu kadar abi işte. <laughs> Güzel. İki tane vurdum kafasına. bin seksen bin seksen vuruyor da o bir işe yaramaz kral. Tamam, sıkıntı yok. Atsana ultini. Niye atmıyorsun? Niye atmıyorsun ultini? Ben ultiyi biraz boşa salladım orada ama. Bu arada adamla uğraşacağız diye kutu almadık ya. Şu kutuları bir üçlü alırsam. Tamam, sıkıntı değil onun bize iki tane vurması. Kral ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun sen? Ayıp değil mi şimdi bu yaptığın yani? Oo, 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 oo. Tamam, onu da aldık. Hepsini bir korkutuyoruz şu an. Oo, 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 hepsini yedim var ya. Arada kaldım lan. Heh. Ya kral. Rastgele ulti attım, bana çarptı ya. Şu an ortalık fena. Fena yani, herkes birbirinin peşinde. Burada öteye girerek tehlikeli bir iş yaptım ama. Çok menzilli olduğu için hepsi. Dışarıda bekliyorlar öyle ya. Ulan atlasana şunu Edgar. Tamam. Yani böyle olacağı belliydi. Böyle olacağı belliydi çünkü çok hızlı. Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Baktım herkes çok hızlı. Ben dedim Mortis olayım. Tamam, şunları şöyle bir alalım. Onların ikisini de ben alacağım kral. Üzgünüm ama. Tamam. Orayı da güzel aldık. Nita vurmasın bana. Nita. Ben bir kaçayım kral. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Çok güzel. Müthiş hareketler orada. Canım az.
Oo, hayır hayır hayır. Özellik basacaktım. Yanlış bastım. Özellik basacaktım ya. Orada o özelliği basmış olsaydım birinciydim ya. Basamadım. Elim gitmedi resmen. Tamam. Şöyle bir, bir iki vuruşumu garantiye alıp almak kutuyu çok daha mantıklı. Bu yedi kişi nerede abi? Nereye sığdı yedi kişi bu kadar haritada ya? yedi kişiyiz lan. Tamam tamam dur, özür dilerim. Oğlum sakin ol. Özellik özellik kullandım manyak ya. Bu kadarsın sen. Sen işte bu kadarsın kardeş. Özelliğin önemini gördünüz mü bu arada? Demin şunu atabilmiş, atabilmiş olsaydım maçı kazanmıştım. Gerçekten üzücü ya. Gerçekten üzücü. Hop. Hop. <laughs> Hop. Hop. Artık vakti geldi. Bir vuruşu boşaltmasam çok iyi güzel olurdu. Hayır be. Bu kadar. <laughs> Şak diye aldım adamı. Ayıp değil mi şimdi bu yaptığın senin? Ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun bana yani? Tam senin kutunu almış olabilirim. Ama niye vuruyorsun? Hayır! Cana bak! on dört can ne? Vurma. Ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Daha yeni başladık. Tamam, ben de sana vurmaya geliyor olabilirim ama sen vurma kardeşim. Tamam mı? Enerjisiz kaldım la. Penceresiz. Ultisi de geldi onun anam. Şu an duygu doluyum çünkü oyuna ilk başladığımda da ilk oynadığım karakter Rose'du ve şu an Rose'la oynuyoruz. Fena vurdu adam bana bu arada. Hala vuruyor lan, tamam. Geçsin şu yanma artık. Kendime güvendiğim için bu arada az canımla o kutuları alıyorum. Yoksa atak yapmasak canımız dolacak da bu ayrı mesele de şimdi. Rosa güçlü. O yüzden acelemiz yok. Tamam hadi orti takım. Orti takımı. <laughs> Bu arada ben de vuracaktım. Orta olmayacaktım tabii. Bak bu da ultisini çekti atacak. Yemem kral. Yemem. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu şey gibi oldu biraz böyle. Hani orti morti dedik adamları, birden pataklamaya başladık birbirimizi. Sen gittin mi sandın o tarafa? <laughs> Gitmedim kral. <laughs> Ulan ne taktın bana be?
Ölür müsün artık? Belliydi ya. Bir sıkıştım kenara. Hep Dynamite yüzünden. Ulan ne darladı beni herif. İkinci oldu yine, biliyor musunuz? Ölmedi değil mi Dynamite? <laughs> Kaça kaça bana vura vura ikinci oldu adam. Dünyanın en bedava şeyi ya. Tamam. Şunları da alırsam mükemmel olur. Ve aldık. Kral. Ben onları alacağım. Boşa yorma kendini yani. Ben aldım bile. Selamünaleyküm kral. Hoş geldin. Sefa getir. <laughs> Her firavunun bir Musa'sı oluyor işte. <laughs> İki tarafım da dolu. Mükemmel. İki tarafım da uzak menzille kaplı bir de. Neyse şu kutuları alalım. Hemen şu kutuları alalım. Onlar savaşsın. Biz enerji alalım. Hepsini ben alsam o kadar mükemmel olur ki. Ama alamam. Dynamite geldi. Tamam, onu biraz patlattık. Güzel. Güzel. Güzel, aldık hepsini. Kral onu ben alayım mı be? Aldım, sağ olun. Var olun. İyi ki varsınız valla. Sağ olun. Dynamite'ın ultisi var. Ortaya da kapak atmış. Bir de öyle duruyor ortada. Burada da yok. Herkes mi oynuyor oğlum? Herkes oyuncu çıktı. Ben burada kaldım şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani? bin dört yüzde canı kalmış bak Penny'nin. Yazık. Onu ben alayım mı kral? Çık çık. Ne patlatıyorsun lan sen benim yeşilimi, çimenimi? Ben oraya çimen yaptım ne güzel. Bu boşa girdim buraya. Tamam, şöyle bu ultiyi açacağım orada. Ultiyi bana atsa bu arada ben ölmüştüm. Beni unuttu mu? Beni görmüyor musunuz oğlum siz? İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.